Merhaba sevgili izleyicilerim. Yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlerle sıcak musluk konusunu göreceğiz. Sıcak musluk siparişi vermiştik. Geldi. Şimdi sıcak musluğumuzu mutfağımıza kuracağız. Mutfağımızdaki eski batarya vardı. Duvardan monteli batarya vardı. Bataryayı çıkardık. Onun yerine sıcak musluğumuzu kuracağız. Şimdi paketimizin içerisinden çıkan sıcak musluk ve aparatlarını görelim. Evet. Şimdi önce bu ana unsur sıcak musluk. Şöyle bir şey. Bunun başka parçaları da var. Şuraya koyalım. Şu da tam musluk kısmı. Suyun aktığı kısım. Onu şimdi biraz sonra takacağız. Başka ne var? Şu garanti belgesiymiş. 2 yıl garantisi var. Ve kullanım kılavuzu. Şurada kullanım kılavuzu nasıl monte edildiğini ifade etmiş resimlerle, şekillerle. Bu da kullanım kılavuzu. Şurada neler var? Burada dikkat edilmesi gereken musluk kurulumu esnasında ve devamında dikkat edilmesi gereken hususlar var. Şöyle tam alıyorsa dikkat edilmesi gereken hususlar var burada. Şurada da 30 TL'lik indirim kuponu sanıyorum. Bu ikinci bir alışveriş yapılacağında kullanılabilecek bir kupon. Evet. Parçalar bunlar. Bir parça da şurada var. Ben burayı hem video çok uzun olmasın diye hem de gereksiz detayları videoya almamak adına buradaki eski bataryayı söktüm. Bataryanın şu soğuk su girişine gerekli olan parçaları ekledim. Şu kısmı da bu parça da sıcak muslukla beraber gelmişti. Onu da buraya monte ettim. Şimdi sıcak musluğumuzu direkt şu kısma monte edeceğiz ve kullanmaya başlayacağız. Şurada evin su tesisatı döşenirken güneş enerjisi, dama güneş enerjisi kurulur diye düşünülmüş ve buraya sıcak su şebekesi hattı konulmuştu. Fakat biz dama sıcak su, güneş enerjisi kurmadık. Burası bizim yayla evimiz. Yayla mevsimi yaz mevsimidir. Biz buraya yazın geliyoruz. Kışın burada durmuyoruz. İlçe merkezine gidiyoruz. Silifke, ilçemiz Silifke. Orası biraz daha ılık. Kışın orası ılık oluyor.
Dama güneş enerjisi kurmadığımız için haliyle sıcak su buradan gelmiyor. Oraya da bir kola şişesinin kapağını şöyle kapatıverdik. Orayı da o şekilde izole ettik. Evet, şimdi gelelim musluğumuzun şu kısmının montesine. Evet, tam suyun akacağı kısım, tam musluk kısmı burası. Şunu şöyle oturtuyoruz. Oturttuktan sonra da şu kısmı aşağı doğru ittiriyoruz ve burayı sıkıştırıyoruz. Diş kapmaması lazım. Doğru olarak gitmesi lazım. Evet. Doğru olarak gitti. Diş kapmamasına dikkat ettik ve burayı şu şekilde sıkıştırdık. Bu iş tamam. Aynı zamanda bu rahatça sağa sola dönebilmesi lazım. Şimdi bu su girişi yeni sistemde genellikle evyenin kenarından çıkıyor batarya, musluk. Ama bu eski olduğu için 27-28 senelik bir tarihi var bu binanın. Duvara monteli. Onun için musluğu isterken, sıcak musluğu isterken duvara monteli olacak diye istedik. Eğer yeni sistem olsaydı, evyenin bu köşesinden çıkan bir musluk olsaydı o zaman alttan giriş olacaktı. Şu su girişi alttan olacaktı. Ona da dikkat etmek lazım. Şimdi şu elimdeki malzeme, aparat suyun giriş kısmında sıcak muslukla su hattı arasında, boru arasında şurada conta vazifesi görecek ve bunu bu şekilde koyduktan sonra şu sarı kısım, sarı aparatı çeviriyorum ve bunu sıkıştırıyorum. Şu sarı malzemenin olduğu kısmı çok fazla sıkmamamız lazım. Az önceki gösterdiğim beyaz contayı deforme etmemesi lazım. Çok sıkılırsa deforme eder. Evet, musluğumuzun montesi tamam. Şimdi fişimizi elektrik prizine takacağız. Önce suyu bir açayım ben. Ana vanadan kesmiştim. Suyu bir açayım. Musluktan önce su gelmesi lazım. Su geldikten sonra elektrik fişini takacağız. Suyu açmaya gidiyorum. Burası suyumuzun Giriş vanası kapatmıştım. Açıyorum ve şöyle bakıyorum. Hiçbir su sızıntısı ya da su damlaması yok. Musluğumuzu kontrol ediyoruz. Açıyorum. Bu şekilde soğuk. Evet, herhangi bir su sızıntısı vesaire yok. Böyle nötr. Biraz sonra da sıcak tarafına çevireceğim ama önce elektrik prizine musluğumuzun fişini takıyorum. Topraklamalı olması lazım mutlaka. Prizin topraklamalı olması lazım. Ceryan kaçırmaması için vesaire. Evet, şimdi sıcak konumuna çeviriyorum. Çevirdim ve bakıyorum şu an su ılık. Çok ılık, güzel bir ısısı var şu an için. Gittikçe de ısınıyor. Arttırsak ne olur? Biraz daha arttırsak. Arttırdığımız zaman evet, sıcak. Buharın çıkışını da görüyorsunuz. Bu taraf sıcak. Şöyle kapalı konumda. Diğer tarafta soğuk. Bu şekilde de soğuk akıtıyor musluğumuz. Sıcak musluğumuzu mutfağımıza monte ettik. Bu videomuzun da sonuna geldik. Merak eden izleyicilerim için belki yararlı olmuştur. Sizlerle paylaşmak istedim. Kanalımızın ismi Görelim Öğrenelim. Her konuda, her konuda görelim öğrenelim. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.